Alın gene şapkadan bir tavşan çıktı. Seçim yenilgisini unutturmak için kutuplaşmadan medet uman zihniyet döndü gene dini hassasiyetler üzerinden istismar edilecek bir tartışmayı açmak için İlahiyat Koleji'ni geldi, bu meclisin gündemine soktu. Hadi yahu siz de artık. Hadi yahu siz de artık. İstifa edin, düşün yahu bu memleketin yakasından artık. Da eğitimi de, sağlığı da, altyapıyı da, elektriği de, suyu da, artık ne gerekiyorsa bu toplumun acil sorunlarını planlama şansı verin yahu artık bu memlekette. Yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Saçma sapan, gereği olmayan, ihtiyaç olmayan meselelerle gelip bu meclisin gündemini tıkıyorsunuz. Yoksullaşma konuşamıyoruz, kamusal sağlığı konuşamıyoruz, kamu eğitimini konuşamıyoruz, nitelik konuşamıyoruz. Çünkü komple bir vasatlıkla... Teşekkürler. Değerli arkadaşlar, bundan bir ay kadar önce bir Cumhurbaşkanlığı seçimleri gerçekleşti bu ülkede ve halk %62,5 oranında bir mesaj verdi. Bu mesajın en temel karakteristiği kutuplaşma, ötekileştirme, toplum içinde polarizasyon yaratarak kendine siyasi rant devşirmeye çalışanlara dur diyen bir yaklaşım idi. Sürekli olarak dini hassasiyetleri istismar ederek, milli hassasiyetleri istismar ederek kendine rant devşirmeye çalışan, memleketin esas sorunlarını konuşmayalım diye sürekli bu tip suni gündemlerle toplumu ve meclisi meşgul eden bir hükümet yaklaşımınız var. Size hükümet demeye bile aslında dilim varmıyor ama yaklaşımınız sürekli bunun üzerinden gidiyor. Bu ilahiyat koleji tartışması da aynen disiplin tüzüğü tartışmasındaki gibi dini hassasiyeti olan yurttaşların duygularını istismar etmek suretiyle memleketin hiç ihtiyacı olmayan bir konuyu yeniden gündeme taşımaktır. Bu ikinci İlahiyat Koleji tartışması yeni bir tartışma değildir. 2017 yılında da Balabayıs'ın oralarda bir hali araziye yapılmak üzere gündeme gelmişti. Sonrasında gündemden kalkmıştı. Şimdi herhalde gerek partileriniz içindeki işte tartışmaları, gerekse toplum nezdinde kaybettiğiniz itibarı unutturmak için bunlara başvuruyorsunuz. Şimdi bir kere Bir ülkede sosyal devlet var ise o ülkedeki en temel hizmetlerden biri olan kamusal eğitimin herkes açısından erişilebilir, nitelikli ve bedava olması gerekir. Bizim ülkemizde böyle bir şey söz konusu mu? 1983'te KKTC kurulduğu zaman vardı belki ama her geçen gün sizin bu peşkeşçi, özelleştirmeci ve büyük şirketlere kaynak transfer eden yaklaşımınızdan dolayı kamusal eğitime herhangi bir para ayrılmıyor. Mevduatlarımızdan bile kesinti yapılmıştı depreme dayanıklı hale getirilecek okullar diye. Bunlar yapılmadığı gibi çocuklar konteynerlarda okuyor. Nüfus aşırı derecede yüklendiği için öğretmenler yetersiz oluyor. Biz bunları konuşamıyoruz. Bir ilahiyat koleji tartışması daha toplumun gündemine koyuyorlar. Ve tamamen ideolojik saiklerle. Bunun hiç dini hassasiyetlerle ilgisi yok. Rahmetli İrsen Küçük zamanında İlahiyat Koleji açma gerekçesini Kıbrıslılarda din görevlisi yoktur, Kıbrıslıların cenazesini kaldıracak imam bile yoktur diye gerekçelendirip meşrulaştırmaya çalışmışlardı. Mevzuatımıza aykırı bir şekilde bu İlahiyat Koleji açılmıştı. Hatta bununla ilgili mahkemeye taşınan bir süreç söz konusuydu. Mahkemenin ortaya koyduğu hüküm sonrasında dönemin Eğitim Bakanı, bugünün Maliye Bakanı Özdemir Berova Bey de camiyi çalan kılıfını hazırlar misali kılıfını uydurmak için bir takım adımlar atmıştı. Şimdi imam yetiştirmek üzere açıldığı söylenen bu okulun, Hala Sultan Koleji'nden bahsediyorum, açılışın üstünden 10 yıldan fazla bir süreç geçti. Bir sürü insan mezun oldu ama din işleri başkanlarını bile Türkiye'den atıyorlar hala daha. Hani bir sürü imam var cenazelerimizi de kaldıran. Nereden ihtiyaç oluyor buna? İdeolojik saiklerle yapıldığı için. İnsanları dinden soğudursunuz arkadaşlar bu ideolojik saiklerle adım attığınız zaman. Bizim Milli Eğitim Yasamız çok açıktır. Milli Eğitim Yasası'nı okumayan bakan olduğuna eminim burada. Hala daha okumamış olan. Atatürk ilke ve inkılaplarından çok açık bir şekilde bahseder ve bu yasaya aykırı, hatta uluslararası protokolle dizayn etmeye çalıştığınız için anayasaya da aykırı bir şekilde yaptığınız bu uygulama tamam değil. Daha tarikat yurtlarıyla ilgili meclis kürsüsünden yaptığımız konuşmalar cevap bulmamıştır. Daha tarikat yurtlarında kalan öğrencilerle ilgili okulların içinde bu nasıl hücrelenmeler vardır?
Bunları kim finanse ediyor? Bu yurtları açıp yürütenlerle ilgili hangi yasal işlem yapıldı? İşte Sindagulle geçsin, nasılsa unutulur. Sosyal medya dünyasındayız. Bugün bir gündem olur, yarına başka bir gündem gelir, unutulur şeklinde yaklaşıldığı için bunu da unutacağımızı sanıyorsunuz ve aslında bu ülkede ideolojik örgütlenme yapmak üzere eğitimi araçsallaştırıyorsunuz. Yarın bu ülkede yaşayıp da kendi çocuklarına kendi dinleri ekseninde eğitim vermek isteyen Ruslar da gelirse Milli Eğitim Bakanı'na ve der ki ben Rusça eğitim veren ve Rusların dinine göre bir müfredat uygulayacak bir okul açmak istiyorum. Veya bu ülkede ev alıp da bu ülkeye yerleşen Yahudiler benzer bir şey yaparsa ne olacak? Onlara da tanınacak mı? Onlara da aynı hak tanınacak mı? Ya daha bugün bizim ülkemizde yurttaş olarak yaşayan Alevilerin çocuklarına kendi dinlerini öğretebilme imkanı yok okullarda. Herkes Sünni Müslüman olmak zorundaymış gibi zorunlu. Din derslerini bir vicdan hürriyeti içinden değil de aslında bir beyin yıkama aracı olarak kullanıp tek taraflı, tamamen tekçi bir dünya görüşü ekseninde seçmen yetiştirmek için bir sosyal mühendislik aracı olarak kullananlar zaten bugün insanları dinden soğutuyor. Ayrıca şurası bir gerçek. Şu protokoller aracılığıyla memlekette yapmış olduğunuz sosyal mühendisliklerle arkadaşlar kendi kurumlarımızı devre dışı bırakıyoruz. Yani Türkiye elçiliğindeki müşavirlikler mi aldı bakanlıklarımızın yerini? Bu mudur? Eğitim Bakanlığı'nın yetkileri kısıtlanacak protokoller aracılığıyla kurmuş olduğunuz düzenek üzerinden mi yönetilecek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti? Gerçekten çünkü her defasında bunu söylerim. Devletin adını zikrettiğiniz zaman, egemenlik dediğiniz zaman mangalda kül bırakmayan bir gelenekten gelip bu kadar egemenlik ve irade devri yaparak kendi çocuklarımızı nasıl yetiştireceğimizi bilmezmiş gibi biz. Bizim ülkemizde eğitim bilimleriyle ilgili uzmanlar yokmuş gibi. Bizim ülkemizde yıllarca demokratik, laik, modern, günün ihtiyaçlarına uygun eğitim veren kurumlar sanki kapatılsın, kaynak ayrılmasın, çürüsün, çöksün, yerini para babalarının açtığı okullar alsın, yerini bu tip ideolojik hezeyanlarla kamuya etmeyecek, kamunun geneline hizmet etmeyecek kurumlar alsın diye uğraşıyorsunuz. Vazgeçin.
Ya bu ülkede henüz sahte diploma meselesiyle ilgili doğru düzgün bir adım atmadı bu hükümet. Sahte diploma veren kurumlar, çarşaf gazetelere düşmüş kurumlar hala öğrenci kabul etmeye devam ediyor. Yargılamalar söz konusu, o da yani ağır aksak işliyor belli torpilli kişiler doğrultusunda. Memlekette 80'li yıllardan beridir gelişimin ve kalkınmanın ana alanlarından biri olan eğitim, ben sektör demekten hoşlanmıyorum eğitime, bu kadar yara almışken, bu kadar acil sorunlar varken, öğrenci yapısı, üniversitelerde dahildir buna, doğru düzgün bir müfredatın uygulanması, Bologna sürecidir, Avrupa standartlarıdır, dünyada tanınan eğitim kurumlarımızın oluşturulabilmesi, akademik yayın yapan eğitim kurumlarımızın desteklenmesi, Kıbrıslı öğrenciler dışında yabancı öğrenciye muhtaç hale getirilmiş Kıbrıs Türk sermayesinin olduğu eğitim kurumlarının desteklenmesi ve benzeri gibi bekleyen acil meselelerimiz varken alın gene şapkadan bir tavşan çıktı. Seçim yenilgisini unutturmak için kutuplaşmadan medet uman zihniyet döndü gene dini hassasiyetler üzerinden istismar edilecek bir tartışmayı açmak için İlahiyat Koleji'ni geldi bu meclisin gündemine soktu. Hadi yahu siz de artık. Hadi yahu siz de artık. İstifa edin, düşün yahu bu memleketin yakasından artık. Da eğitimi de, sağlığı da, altyapıyı da, elektriği de, suyu da, artık ne gerekiyorsa bu toplumun acil sorunlarını planlama şansı verin yahu artık bu memlekette. Yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. Saçma sapan, gereği olmayan, ihtiyaç olmayan meselelerle gelip bu meclisin gündemini tıkıyorsunuz. Yoksullaşma konuşamıyoruz, kamusal sağlığı konuşamıyoruz, kamu eğitimini konuşamıyoruz, nitelik konuşamıyoruz. Çünkü komple bir vasatlıkla karşıyayız. Bir vasatlıkla nitelik konuşulmaz. Bu vasatlığın değişmesi lazım. Herkesi topyekün bunun içine koymak istemiyorum ama hükümeti oluşturan ve hükümetin aldığı saçma kararlara evet diyen herkes de bu vasatlığın parçasıdır. Kusura bakmayın. X, Y, Z diye ayıramayacağım. Ne cevap verecek Eğitim Bakanı bu ilahiyatla ilgili meseleye merak ediyorum. Ama muhatap Eğitim Bakanı değil arkadaşlar. Muhatap Başbakan olarak atanmış ve şu anda istifa etme haysiyetini göstermeyen, meclise gelip oturma zahmetinde bile bulunmayan Ünal Üstel'dir. Bu kadar net. Ünal Üstel, açık çağrı yapıyorum. Derhal istifa et. Düş memleketin yakasından, seçime gidelim. Kurtulsun memleket, UBP de kurtulsun. Sadece memleket değil, UBP de kurtulsun. Teşekkür eder, saygılar sunarım.